daha göstereyim. Öylesine bir video olarak başlatıyorum. Böyle bir başlangıç olsun dedim. Daha en önceki maçımı çekiyorum şu an. Bence iyi bir kutu açtı. Sizce şimdi Mortis'e geçeceğiz. Tabii ki de Nusbrav oynayacağız bugün. Çünkü altın Mortis oynamak istiyorum. Belki birazdan da gerçek şeye geçeriz Brawl Stars'a. Neyse, gördüğünüz gibi. Şimdi savaş topunda giriyoruz arkadaşlar. Eğer Mortis'i yeni başlamak isteyenler bence bu aksesuarla, bu yıldız gücüyle ve bu hasar eşyası ve bu yarasa fırtınasıyla girmeli. Çünkü Mortis'in gerçek uygunu budur. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Karşı takım gördüğünüz gibi birazcık güçlü. Shelly birazcık sıkıntı yaratabilir. Neyse zaten arkadaşlar bence ilk başta ulti kasılmadan pek bir işe yaramıyor Mortis. Öyle bir ulti kasmak için de aldım. Ulti kasalım yeter. Pardon arkadaşlar, pek iyi bir ulti olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar refleks. <laughs> Azıcık arkadaşlar bence Mortis çok yetenek gerektiren bir karakter olduğu için adam gibi oynanması gerekiyor. Arkadaşlar yani şu Shelly'e nerf vermeyenin Brawl Stars'ın ben Supercell'in. Zaten Nusbra Supercell'e göre çalıştığına göre ben Nusbra Supercell'den çalıyorum. Ha, ultimi kastım arkadaşlar. Hiperim doluyor. Hiperim dolduktan sonra bayağı bir sıkıntı yaratacağız. Bence şu Kenji bayağı bir nerf geldi. Daha nerf gelmemeli ya. Arkadaşlar bütün mermiler duvara gitti ya. Nasıl can topluyorsun sen ya? Bir vuruşluk canı vardı. İki vuruşluğa çıktı. Arkadaşlar Mortis'in önemli kurallarından bir tanesi de ultiyi en az iki kişiye tutturmalısınız. Şimdi ben burada hiperli ultimi bekliyorum. Olmadı ve büyük ihtimalle şu an golü yiyeceğiz. Uf, bizim Shelly de iyi tuttu arkadaşlar. Gerçekten iş ne Shelly arkadaşlar. Max ya, aklım karıştı. Abi kaç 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 <laughs> kaç kaç kaç. Hay senin ben dolduracağın ulti hızının. Arkadaşlar şuna da nerf verin Shelly'e ya. Fazla güçlü. Arkadaşlar hayır, yenilemeyiz.
Ama ya. Oy! Böyle de kaçılmaz ki Colt ya. Herif sadece hiperli ultimden kaçmaya oynadı ya. Arkadaşlar çok gıcık oldum. Neyse, son bir kez daha Mortis gireceğim. Eğer kaybedersem daha girmeyeceğim. Arkadaşlar bir şeye bakıyorum da. Karşı takım fena değil ya. Ama Mortis ya. Ama bu ne ya? Uuu, sinir oldum ama ya. Oh, iyi tuttu. Şimdi büyük ihtimal Kenji orada ölecek. Şimdi arkadaşlar ulti kasmak için bekleyeceğim onları. Gıcık oldum. Neyse Kenji kaçtı ya. Oy kanka. Ama bak. Ama ben tam Mortis'e dalıyorum. Geliyor şerro. Harbiden aldı ya. Şu an çok sinirliyim arkadaşlar. Ama bu ne ya? Of arkadaşlar direkt sinirlerim bozuluyor. Ha, bu arada arkadaşlar küçük bir ricam var. Lütfen kanala abone olabilir misiniz? Ne oldu? Şimdi kesinlikle dalmayacağım. Abi. Ama ya. Çok sinirlendim harbiden. Ama ya ben... Aa, oyun giderek saçmalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten Brawl Stars saçmalamadığı vakit mi var? Ya geri atamadım mermiyi ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada VS'ye girmek istersiniz diye kendi kanalımın ID'sini, ya kendi kanalım derken kendi hesabımın ID'sini vereceğim. Ya Nusbral'daki ID'm bu. Şimdi birazdan gerçek Brawl Stars'a geçince ondaki ID'mi de görürsünüz. Arkadaşlar gelin oynarız beraber, kasarız. Ha bu arada lütfen gelenler arkadaşımın şeyi var, kulübü. Beraber yönetiyoruz. Ben başkan yardımcısıyım, o başkan. Adınızın başına taco koyun. Benim kulübüme gelin arkadaş eklerseniz. Gerçek Brawl Stars'ta. Ya, başkan yardımcısı yaparız. Öyle yani arkadaşlar. Güzel bir kulüp bence. Beraber oynamak için arkadaşlar benim gerçek Brawl Stars sohbetim kapalı maalesef. O yüzden beraber oynayacaksak falan diye kulübe gelmenizi öneririm açıkçası. Arkadaşlar ya. Dediğimiz gibi devam edeceğiz. Şimdi şu Edgar'a Niye tam ben ulti atarken öldü yani, merak ediyorum. Onun yüzünden ultim bir kişiye gitti. Ve ulti doldurma hızım azaldı. Şöyle bir temize çekelim. Artık alın onu da. Heh, çok şükür Allah'ım. He, sorun değil kız öyle. O kadar doldurma hızım olsa ben de kızarım. Ya abi ya. Çok sinirim bozuldu şu an. Nani savun oğlum. Neyse en azından hiperimiz de oldu. Yapacak bir şey yok. Zaten doldurma hızım sıfır olduğu için zıplayamıyorum yani. Şöyle bir temize çekelim. Abi senin o olmayan ellerini kollarını ya. Al abi, at şunu şöyle kaleye ya. Burak kardeşim gerçekten var ya. Tebrik ediyorum. Senin gibi sakat adam görmedim ya. Neyse arkadaşlar, şimdi videodayız diye küfür etmeyi istemiyorum. O yüzden gerek yok ya. Gerek yok küfür etmeye, boş verin. Ne gerek var? Ama he? Neyse boş verin arkadaşlar. Zaten Mortis'in kuralı ulti kasmak. Aha, aldık. Arkadaşlar. Şu an ben kale önünde bekçilik yapacağım. Hep onlar mı beleşlik yapacak? Azıcık da biz yapalım değil mi? Arkadaşlar şu Dag'a da nerf verebilirler gerçekten. Çok güçlü oldu çünkü. İlk geldiği günden beri gerçekten bayağı sıkıntı yaratan bir karakter. Ya arkadaşlar bayağı sağlam ya. Şuna bakın. Helal olsun kardeşim. Gidip kaleye gol atıyorsun. Neyse. Devam kal. Sonra şimdi arkadaşlar bu elden sonra geçelim. Mobizen. Yok reklam yok, pardon. Reklam yok. Ulti kasayım azıcık. Heh tamam. 4 tane vurduk yeter.
Reklam yok arkadaşlar. Hiç telif yemek istemiyorum arkadaşlar ya. Teliften önce videom kalkmış da sinirim bozuluyor öyle. Abi ulti gitmiyor. Yani Mortis'in de kötü yanı ne oldu? Şu vuruş yaparken diyelim ileri at ya, vururken adama ultin gitmiyor. Ama bak yeter ya. Arkadaşlar oyun Mortis oyuncuların hızına yetişemiyor birazcık. Abi nasıl söylüyorum ya. Bizim adam da salak. Gerçekten arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Abi şimdi şu Bibi'den de çok gıcık oluyorum ya. Lan bu ne ya? Abi bırak yenelim yani. Benim lafım kalmadı artık. Neyse arkadaşlar. Bir gerçek Brawl Stars'a gidiyoruz. Arkadan PUBG'de yükleme yapıyordu. Hemen girelim arkadaşlar. Nerede benim? Nerede benim Brawl Stars'ım? Çok şükür Allah'ım. Arkadaşlar videolar birazcık uzun oluyor da ya. Yani isterseniz izlemeyeceğiz kısımlarını boşuna izlemeyin. Arkadaşlar şöyle işte alalım ne varsa. Ücretsiz bir şey var mı? Zaten yani 80 de çok iyisin ya Supercell. Çok teşekkür ediyoruz. 80 tane yani. Ha, kulübe bakalım. Oo, Evil Deadshot gelmiş.
Time to rest.
Arkadaşlar kulüpteki mesajları azıcık okuyayım dedim. Ha, pardon arkadaşlar, yanlış yere gidiyorum. Kasabiliyor azıcık da. Şimdi ilk oyunumuzu gireceğiz de bence önce bir tane şöyle 160'lıktan bir tane açalım ya. Ya ben Bibi oynuyorum. Bu da yani çok da oynarım. Allah'tan Thor Bibim. Oo, 100 bin mücevher. Süpersin. Arkadaşlar yani kıskandırmak için yapmıyorum. Zaten o da şeyden çıktı. Süper kupa ultra kutusundan. Ne oynasam acaba? Hadi Bibi oynayalım diye. Bibi'min de hiçbir şey yok ki. Sadece öylesine 11 seviye yapacağım.
Ha arkadaşlar bir de maçtan sonra size bir ID'mi gösteririm. Ya bizim kulübe katılmanızı öneririm. Bir de adınızı taco yapabilirseniz başına başkan yardımcısı alırsanız, ama gelirseniz de kıdemli üyemizi veririz yani, sıkıntı yok bizim için. Ben bir saniye. Arkadaşlar zaten sonra bir iki el daha atar çıkarım. Karşı takıma da bot gelmiş zaten. Arkadaşlar ben karşı takıma bot geldiğinde alabildiğim kadar kill almaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle basalım aksesuarı. Tak. Bir de çok güçlü bir kart. Ama cool cat. Atalım golümüzü. Abi kazmayayım ben ya. Neyse zaten karşı takım bot arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lütfen arkadaşlar yorumlarda bot yazmayın bir de konuşurken falan oynamak çok zor oluyor. Arkadaşlar abone olabilir misiniz ya? Zorlamıyorum ama olursanız gerçekten sevinirim yani. Ben zaten abone olsun diye açmadım kanalı ama abone olunca da ne bileyim ya bir insana sevinç geliyor. Bakıyorsun mesela bir gün 7 abonem var atıyorum. Öyle arkadaşlar. Benim golüm budur. <laughs> Şimdi arkadaşlar hesabımı gösteriyorum. Ya Supercell bir şey verir mi zaten hiç arkadaşlar? Neyse arkadaşlar ID'm F'si büyük Faruk Baba 61 gördüğünüz gibi. Adım ID'min neden böyle olduğunu falan sorgulamayın. Çünkü öyle istedim. O anlık kafam öyleydi. Neyse arkadaşlar ID'm böyleydi. Son olarak bir elde ne atayım? Dyna atayım yeter. Sonra arkadaşlar kapatırım videoyu. Ya arkadaşlar abone olsanız mutlu olurum gerçekten ya. Ama olmayabilirsiniz ya. Ben öyle insanları zorlayıp da illa da abone ol diyecek bir insan değilim. Zaten öyle bir şey yapmaya hakkım da yok. Birazcık botluk yaptık. Abi nasıl ölüyorum ya?
Of, alamadım arkadaşlar, pardon ya. Arkadaşlar ya ben öyle o kadar fazla Brawl Stars oynayan biri değilim açıkçası. Ama ne bileyim ya, böyle video çekmek falan çok sarıyor. Clash Royale videolar da çekebilirim. Çünkü Clash Royale, ama Clash Royale'de azıcık az kupayım. Daha yeni başladım. Arkadaşlar siz de Brawl Stars'taki kupanızı yorumları falan yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıda çekiyorum ya. Dış etkenlerden ses gelebilir. Mesela az önce karga gaklıyordu. Neden videoyu dışarıda çekiyorum derseniz açık havada daha iyi oynuyorum. Neyse. Bence arkadaşlar Mehmet çok güçlü bir karakter. O bizim minik Mickey'miz. Neyse arkadaşlar, öylesine atmış olduk. Ben zaten o kadar Brawl Stars'ı önemseyen biri de değilim. Ha, kazandık işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoyu çok tutmayayım. İzlerseniz gerçekten teşekkür ederim. Tüh, bir şey açtırmıyormuş. Ha, şu da arkadaşlar 30 olunca birbirime 11 seviye yapacağım.
You got hammered! Batter up! Brawlers down!
Arkadaşlar bu arada bunlar sadece normal özellik değilmiş. Bir YouTuber'ın dediğine göre süper bir özellik daha varmış. Vallahi ben o kadarını bilmiyorum da arkadaşlar, artık görüşürüz. İyi günler dilerim. Bay bay.